Kanalımdan herkese merhabalar. Mervenin mutfağına hoş geldiniz. Bugün de sizler için portakallı kek tarifini hazırladım. Hem kokusu hem yumuşaklığına hayran kalacağınız bir tarif. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Dilerseniz hemen yapımına geçelim. Öncelikle çırpma kabımıza üç adet yumurtalarımızı ekledik. Üzerine bir su bardağı toz şeker ekliyorum. Mikserle güzelce çırpıyorum. Yumurtalarınızın oda sıcaklığında olması önemlidir. Bu şekilde daha da güzel köpürecektir. Yaklaşık bir iki dakika kadar çırpıyorum arkadaşlar. Yoğun bir kıvam alana kadar. Daha sonra mikseri çıkartıyorum. Üzerine bir su bardağı ılık süt ekledim. Yarım su bardağı ılık su ve yarım su bardağı da sıvı yağ ekliyorum. Tekrar özleşene kadar çırpıyorum. Havasını söndürmeden. Daha sonra un ekliyorum. Unumuzu eleyerek ekleyelim. iki buçuk su bardağı kadar un kullandım. Bir paket kabartma tozu ve bir paket şekerli vanilin ekledim. Tekrar çırpıyorum. Aynı yöne doğru çırpıyorum arkadaşlar. Buna dikkat edelim lütfen. Yumurtaların havasını söndürmeden aynı yöne doğru çırpıyorum. Kıvamı gördüğünüz gibi pürüzsüz. Daha sonra rendelemiş olduğum bir tane portakal kabuğunu da ekliyorum. Tekrar çok az çırpıyorum. Daha sonra borcamımızın altını yağlayalım.
Kek hamurumu borcamıma aktarıyorum. Önceden ısıtılmış fırında yüz seksen derecede yirmi yirmi beş dakika kadar fırın kekimizi kontrollü bir şekilde pişireceğiz. Üzerine kuru üzüm serpiyorum arkadaşlar. Kuru üzüm yerine damla çikolata da kullanabilirsiniz. Biraz yere vurup fırına gönderiyorum. Kekimizi fırından aldık. Güzelce kızarmış. İlk sıcaklığı geçtikten sonra bir çöp şiş yardımıyla delikler açıyorum. Ve sıkmış olduğum bir tane portakal suyunu üzerine gezdirerek ıslatıyorum. Portakal suyumuz yarım su bardağı kadar olması yeterli. Daha sonra üzerine bolca Hindistan cevizi serpip iki yüz saat kadar dinlendireceğiz. Mutlaka dinlendirme işlemini yapalım. Bu şekilde aroması daha da güzel olacaktır. Gerçekten harika oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Kekimiz ıslak olmuyor. Kuru da olmuyor. Hafif nemli. Çok güzel bir dokusu var. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Kekimiz yeterince dinlendikten sonra dilimleyip servise hazırlıyorum. Tarifimi yapıp deneyecek olan herkese afiyet olsun. Eğer kanalıma abone değilseniz bana destek olmak için abone olursanız çok sevinirim. O değerli yorumlarınızı her zaman bekliyorum. Kullanmış olduğum malzemeleri videonun altındaki açıklama kısmına ekliyorum. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Bir sonraki videomdan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayalım lütfen. Beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Yeni tariflerle görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.